Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah muhterem İstikamet TV takipçileri. Bugün son dönemin mühim simalarından olan Bediüzzaman Said Nursi rahmetullahi aleyhin ilmi şahsiyeti hakkında yapılan bazı tenkitlere cevap olarak Rotterdam İslam Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Akgündüz abimiz bizlere farklı malumatlar sunacak, farklı vesikalardan bilgiler verecek. Bu konuda bizleri aydınlatacak. Hocam isterseniz buyurun.
Peki, Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle şunu söylemek isterim. Maalesef Bediüzzaman Hazretleri birçok yerde Risale-i Nur Külliyatı isimli 6000 sayfalık eserlerinin birinci derecede medresenin malı ve din alimlerinin sahip çıkması gereken eserler olarak vasıflandırmasına rağmen devletin değişik organlarının menfi propagandaları, korku salmaları sebebiyle ilahiyat camiası, diyanet camiası biraz uzak kalmıştır. Bunu özellikle ifade edeyim. İkinci önemli nokta, yani bu uzak kalmadan dolayı cehalet ortaya çıkmış. Kişi bilmediğinin düşmanı olduğu için Bediüzzaman'ın ilmi şahsiyeti hakkında çok ciddi eksik bilgiler var. Allah'a şükür biz her biri 1200 sayfayı bulan 6 ciltlik eserimizde, özellikle birinci ciltte Bediüzzaman'ın ilmi şahsiyetini belgelerle açıkladık. Özetini şöyle ifade edeyim. Biz Bediüzzaman'ın ifadelerinden ve arşiv belgelerinden hareket ederek şunu gördük. Evvela Bediüzzaman 26 ilim dalında. Bakın bu çok önemli. Bunda alet ilimleri var, tefsir ve hadis gibi âli, yüksek ilimler var. Aynı zamanda matematik ve geometri gibi müsbet fenler de var. 90 kitabı ezberlemiş. Bu harika bir durum. Yani 90 kitap derken, yani bazılarını zikredeceğim. Tamamı 18.000 sayfa yapıyor. Yani bizzat Abdülmecid Efendi'nin ifadesiyle 30 Kur'an kadar kitabı ezberlemişti diyor. Yani 18.000 sayfa. Diyeceksiniz ki hocam bu kitaplar arasında neler var? Mollalar için konuşuyorum, ehli için konuşuyorum. Mesela usulü fıkıhtan Cem'ül Cevami denilen ve şark medreselerinde okutulan o meşhur eseri bir haftada ezberlemiş Bediüzzaman. Fakat cema'tu cem'al cevami'i fi cum'a vahidin demiş. Vahidetin, yani bir haftada, burada cuma hafta demek, Cem'ül Cevami denilen eseri ezberledim demiş. Bir başka misal çok enteresan. El Kamusul Muhit isimli, yani Okyanus adıyla Türkçe'ye de tercüme edilmiş dört büyük cilt halinde mütercim Asım tarafından bunun sin harfine kadar tamamını ezberlemiş. Kütüb-i Sitte denilen 6 temel hadis kitabı yine Bediüzzaman'ın ezberledikleri eserler arasında. Böylesine bir şahsiyet. Peki diyeceksiniz ki yani bunları ezberlemiş de acaba tatbik edebilmiş mi? İşte bura çok önemli. Burada ben iki noktayı beyan edeceğim.
Bunlardan birinci nokta, Allah nasip etti, Hak Dini Kur'an Dili isimli, bana göre bu asrın en önemli tefsirlerinden olan Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'ın eserini Minel Bab ilel Mihrab okudum. Ve şunu gördüm. O dev allame öyle meseleleri açıklamış ki gerçekten dev allame denecek bir şahsiyet ama en az 20-30 meselede bir ilkokul çocuğu kadar zayıf kalmış. Bura önemli. Teker teker tespit ettim. Misaller vereyim. Mesela Elmalı Hamdi Yazır açarsanız özellikle Sure-i En'am ve devamında وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ ayetlerinin وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ ile ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ ayetlerinin ayrıntıya girmiyorum. Nasıl tevfik edilebileceği konusunda 20-30 sayfa bilgi verdiği halde fakat yani maalesef yani hastalığa şifa olacak, sadra şifa olacak tatmin edici bilgi veremiyor. Bediüzzaman Hazretleri aynı meseleyi Mesnevi Nuriye Arapça kaleme aldığı eserinde bir paragrafla hallediyor. Merak edenleri hem Elmalı Hamdi Yazır'a hem de Mesnevi Nuriye havale ediyorum. O ilmi meseleye burada girmiyorum. Bir diğer konu, bu da çok önemli mesele, Elmalı'dan naklediyorum. Mesela kulir ruhu min emri Rabbi, min emri Rabbi. Yani yes'elûneke anir ruh ayetinde ona cevap veriyor Kur'an-ı Kerim. Orada o büyük allame maalesef ruh meselesinde çok zayıf. 1.29. sözü okuduğunuz zaman ben hatta bunu ta hafızlık yaparken okumuştum Elmalı Hamdi Yazır'ı. 15-16 yaşındayken. O zaman demişim, yazmışım kenarına. Ey üstad, keşke 29. sözü okuyup da bu ayeti tefsir etseydin demişim. Bir başka misal, bu da çok önemli, Miraç hadisesi. Biliyorsunuz Miraç hadisesinde çok ayaklar kaymış. Hatta ehl-i sünnet alimlerinden Muhammed Hamidullah gibi insanlar da perişan duruma düşmüş. Yani Mirac'ın manevi ve ruhani olduğunu ve kesinlikle cismani olmadığını söyleyecek kadar hadlerini aşmışlar. Elmalı Hamdi Yazır fazla bir şey söyleyememiş. Orada bir ilkokul talebesi. Ama Miraç Risalesini okusaydı durum çok farklıydı. Aynı şey İnşikak-ı Kamer hadisesinde de görüyoruz. Böyle ben 27 mesele, 23 mesele veya tespit etmişim. Bir diğer önemli nokta, bu da çok önemli. Bu birinci noktayı bitiriyorum. Yani mesela İbn Sina'nın El Haşru leyse ala yani mekayis akliye Yani haşir meselesi, öldükten sonra dirilme, akli delillerle ispat edilecek bir mesele değildir demesine rağmen Bediüzzaman Hazretleri 10. sözün bir haşiyesinde aynen şunu söylüyor. Diyor ki bu Risale'yi iki defa izan ve idrak ile oku. Eğer haşre dair diyor 2 kere 2 4 eder derecede ikna olmazsan gel iki parmağını gözüme sok diyor. Ama bir şartla tabii ki diyor vicdanın çürümemişse. Vicdanı çürümüş insanlara kimsenin söz söyleyeceği yok. Bir diğer çok önemli mesele, ilmi mesele bu. Bunu ilim ehli çok iyi bilir. İslam alimleri İmam Eş'ari de, İmam Maturidi de ve diğer Fahrettin Razi gibi, İmam Gazali gibi zatlar cüz'i iradeyle kaderin tevfiki konusunda çok sıkıntı çekmişler. Burada Sadrü Şeria dediğimiz o büyük allame hem müstakil risalesi var Mukaddimat-ı İsna Aşeriye diye 12 mukaddime halinde, hem de Tenkih ve Tavdih isimli o meşhur usulü fıkıh kitabında ve ona şerh yazan Seyyid Şerif Cürcani'nin Telvih adlı haşiyesinde 50 sayfada kaderle cüz'i irade nasıl bağdaştırılabilir? Yani hem kader diyeceksiniz, Cenab-ı Hak ezeli ilmi var, hem de cüz'i irade var diyeceksiniz. Bu meseleyi tartışmışlar. Bediüzzaman'ın ifadesiyle ve benim de müşahedemle okudum çünkü o 50 sayfayı. Yani ancak ehassul havas, çok büyük alimlerin anlayacağı şekilde anlatmaya çalışmışlar. Ama Bediüzzaman Hazretleri aynı meseleyi Kader Risalesi'nde bir sayfaya yakın bir yerde ortaokul talebesinin bile anlayacağı şekilde izah etmiş. Merak edenler 26. söz dediğimiz Kader Risalesini okuyabilirler. Bu Bediüzzaman'ın ilmi şahsiyeti hakkındaki birinci nokta. Çok noktalar var da ben sadece iki noktayı bugün beyan edeceğim. İkinci nokta ise bana göre bu da çok önemli. Şimdi bakınız. Bir insan mantıkta zirveye çıkar. Mantık profesörü olur. Ama yazdığı eserlerde o mantığın kaidelerini kolay kullanamayabilir. Veya kelam ilminde zirvededir. Fakat kelamla alakalı kaleme aldığı makalelerde bazen kelamın esaslarına aykırı cümleler sarf eder. Veya usulü fıkhın kaidelerini okur. Ama o usulü fıkhın kaidelerini şer'i hükümlerde tatbik etmeye gelince zafiyet ortaya çıkar. İşte bu noktada herhangi bir ilimde mütehassıs olmakla o ilmin kaidelerini tatbik etmek arasında bir tafsile gitmek gerekiyor. Bu birinci gruba girenler, yani hem ilimde mütehassıs olanlar hem de o ilmin kaidelerini bütün eserlerinde kullananlar çok azdır. Bir parmağın, yani bir elin parmakları kadar azdır desek doğrudur. Örnek veriniz, mesela İmam Gazali bunlardan biridir.
Açın El-Mustasfa'yı, öğrenmiş olduğu mantığa, felsefeye dair bütün temel nizamları ve düsturları aynen tatbik etmiştir. Mesela İmam Fahrettin Razi bunlardan biridir. Mesela asrımızda ise gerçekten Mustafa Sabri yine bunlardan biridir. Ama Bediüzzaman'la kıyaslamak zor. Bediüzzaman mesela mantığı öğrenmiş ama onu öylesine İslami ilimlerin temel mevzularında istihdam etmiş ki bunun benzerini görmek çok zor. Mesela örnek vereceğim ben size. Birkaç tane örnek vereceğim. Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah مَا خَلْقُكُمْ وَلَا بَعْثُكُمْ اِلَّا كَنَفْسٍ وَاحِدَةٍ veya men katele nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ard fekennema katelen nase cemia. Yani biz ikinciden başlayalım. Birinciye girersek o uzun girer. Çünkü kısa bir röportaj. Yani ikinci ayet-i kerimede çok manidar bir ayettir. Kim ki diyor bir insanı öldürüp karşılığında kısas yapılma veya yeryüzünde anarşi çıkarıp fesat çıkarma, bu iki sebep olmadan masum bir insanı öldürürse bütün insanlığı öldürmüş gibidir. Bir kısım kendini bilmez aklı geriler ve geri zekalılar daha doğrusu. Efendim Kur'an-ı Kerim burada mübalağa etmiyor mu? Nasıl bir adamı öldürmek, bütün beşeriyeti öldürmek gibi. Arkadaşlar bunun gerçek manada izahını merak ediyorsanız Bediüzzaman'ın Sünuhat adlı eserinde bu başlık adı altında mantığın bütün kaziye çeşitlerini kullanarak nasıl izahlar yaptığını, hele hele el gıybetü kel katil hadis-i şerifini de bu yönde nasıl izah ettiğini ve mantık kaidelerinin nerede nasıl kullanılacağını merak edenler okuyup görebilirler. Bu çok önemli bir nokta. Başka bir misal vereceğim. Bu da çok önemli bir misaldir. Yani tefsir usulünü okursun, mantığı okursun, aşere ve takrip ve kıraat kitaplarını okursun. Bediüzzaman hep bu ilimlerden birer ikişer kitap ezberlemiştir. Ama onu hayatında, yazdığın eserlerde göstermekte mahir olamayabilirsin. Dedik ya ikinci grup alimler, bu gruptan alimler. Mesela Bediüzzaman Hazretleri, iki misal vereceğim burada. Birisi hurufu mukatta hakkında. İkisi de aslında onun hakkında. Hurufu mukatta demek belki seyirciler bilmiyor. Mesela diyelim ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin harfleri bitiştirerek okuyoruz. Ama öteki elif, lam, mim'de harfleri kesik kesik ayrı ayrı okuyoruz. Biz onlara hurufu mukatta diyoruz. Hurufu mukatta'nın çok enteresan. Bütün başında hurufu mukatta bulunan surelerde bu harflerin ince bir formülle konulduğunu, Burası çok enteresan. Şimdi biliyorsunuz kıraat ilminde, aşere ilminde ve ilmül hurufta harflerin özellikleri var. Harflerin taksimatı var. Aman Allah'ım, bunu tecvidi, derin tecvidi, sırf karabaş tecvidini değil, o harflerin sıfatül huruf diyoruz biz onlara. Onları tetkik edenler çok iyi bilir. Bediüzzaman Hazretleri Kur'an-ı Kerim'deki bütün başı huruf-u mukatta ile başlayanları tamamını ameliyat masasına yatırmış. İlim ameliyat masası ve tamamını öyle bir tasnif ve tertip etmiş ki huruf-u mukattanın içinde Kur'an'ın mucizeliğini 2 kere 2 4 eder derecede ispat etmiş. Merak edenler 25. sözdeki ilgili bahse bakabilirler. Bu ayrı bir mesele. Gelelim ikinci bir mesele. Bu da huruf-u mukatta. Fakat bu da lafızlarıyla alakalı değil, manasıyla alakalı ayrı bir mesele. Bediüzzaman'ın istisna olan eserlerinden. Acaba elif, lam, mim, kaf, ha, ya, ayn, sad ne demektir? Bunun manası nedir? Bunun izahı noktasında tefsirlere müracaat ettiğimizde, mesela diyelim ki Fahrettin Razi'nin Mefatihül Gayb'ında en az 40 küsur görüş beyan edilmiş. Öteki tarafta Beydavi Hazretleri, İmam Beydavi o meşhur tefsirinde yine bunu özetlemiş. Ama güzel kardeşlerim, her biri ayrı ayrı görüş olarak nakledilmiş. Bediüzzaman İşarat-ı İcaz'da böyle yapmıyor. Burası çok önemli. Bediüzzaman Hazretleri İşarat-ı İcaz'da tamamının doğru olduğu kanaatinde. Yani tabir yerindeyse bir ağaç, o ağacın her bir görüş ayrı bir dalı. Yani illa birisi doğrudur, diğerlerini tercih etmiyorum demeye gerek yok. Bunu merak edenler İşarat-ı İcaz'ın başındaki Elif, Lam, Mim'le alakalı o 4 noktayı satır satır okumalılar. Ben okuduğum zaman şaşırmıştım. Çünkü kardeşiniz elhamdülillah Mefatihül Gaybı, Kadı Beydavi'yi, Celaleyn'i Rabbim nasip etti. 6 defa ders olarak okutmuşuz. Allah nasip etti. Yani onu görünce hayrete düşmüştüm. Şimdi ben bir noktayı daha izah edeceğim ve sözümü tamamlayacağım. O da Bediüzzaman'ın ilmi şahsiyetiyle alakalı önemli bir eser. Ben zayıflamış da olsa Hafızül Kur'an'ım. Allah'a da şükrediyorum. Şimdi güzel kardeşlerim, şunu söylemek istiyorum. Çok kıymetli izleyiciler. Malumunuz Kur'an-ı Kerim'in 4 ana maksadı var. Bu 4 ana maksattan birisi marifetullah ve tevhid. Bir diğeri nübüvvet, peygamberlik müessesesi. Bir diğeri haşir, ahirete iman. Ve sonuncusu da adalet ve ibadet. Eğer Kur'an-ı Kerim'in 6666 ayetini tasnif ederseniz, yüzde hemen hemen 55-60'ı tevhidle alakalıdır.
Yüzde hemen hemen 20'si haşirle, yüzde bilmem 15'i nübüvvetle alakalıdır. Geriye kalan %1'i adalet ve ibadetle alakalıdır. %1'ini hesaplayın. Ne eder? 660 eder değil mi? Zaten büyük İslam alimleri ibadet ve adalet hukukla alakalı bütün Kur'an-ı Kerim'de 650 küsur, 550 küsur ayet olduğunu söylerler. Eğer siz Risale-i Nur külliyatını da tetkik edin, bütün İslami ilimlerin düsturlarına ve kriterlerine vurun, göreceksiniz ki aynı oran Risale-i Nur denilen Kur'an'ın hakiki tefsirinde de aynen mevcut. Risale-i Nur külliyatı'nın %55-60'a yakını tevhiddir. Kur'an'a uyarak %20'si nübüvvettir, haşirdir. %1'i siyasete bakar. Siyaset dediğim adalet ve ibadettir. Bu da çok önemli. Ve son cümlem. Bediüzzaman Hazretleri eski ulemaya hürmette sınırı olmayan bir allame. Özellikle bu asırda yeni müçtehitler türediği için İçtihat Risalesindeki şu cümleyi aktarmakta vazife addediyorum. Selef-i Salihinin bu kadar içtihadat-ı safiyanesi, ihlaslı ve arı böyle nefsi arzular olmayan tertemiz içtihatları varken, bura çok enteresan, yeni içtihat kapılarını açmamak gerekir bir. İki, bu asırda bid'alar ve günahlar seller gibi İslamiyet'e hücum ediyor. Malumdur ki sel geldiği zaman pencereleri kapatmak, hatta en küçük bir delik bile açık bırakmamak gerekiyor. Böyle bir tehlikeli dönemde, günahların aktığı ve sel gibi geldiği dönemde yeni içtihatlar adıyla İslamiyet sarayında delikler açmak ahmaklıktır diyor. İşte Bediüzzaman bu. Allah nasip ederse ben Bediüzzaman'ın hayatını 6 ciltte tamamladım. Şimdi 1 Eylül'den itibaren bu 26 ilmin her birinde Bediüzzaman ne yazmış? İlmi münazarada ne demiş? Mantıkta ne demiş? Usulü fıkıhta ne demiş? Usulü hadise hangi yenilikler? Yenilikler derken bid'at manasına değil. Bir kısım itirazlara cevaplar, menheç, metodolojiler geliştirmiş.
Menheç.
Bütün bunları belki bir cilt, 1000 sayfa, belki 2000 sayfa, onu bilemiyorum. Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla kaleme alacağım. Ben teşekkür ediyorum, hürmetlerimi arz ediyorum efendim.